Başar Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi az önce biz verileri paylaştık. Arkadaşımız hava ambulansını doğrudan yerinden tanıttı ama bir acil tıp uzmanı ve Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı olarak hava ambulansının acil tıp hizmetindeki yeri, önemi, katkısı nedir? Sizden dinlemek isteriz.
Tabii ki çok teşekkürler. Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. 2008'den itibaren bu hava ambulansları ülkemizde çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Ama gerçekten bu sağlıkta dönüşümün en önemli aşamalarından biri hastane öncesi hizmetler ve özellikle bu hava ambulansları olmuştur. Biz bu konuda birçok ülkeden çok daha iyi bir durumda olduğumuzu burada ifade etmek isterim. Neden böyle söylüyorum? Çünkü biz kongrelerde bunları tartışırken Türkiye'nin gerçekten bu konudaki gücü sizin de bahsettiğiniz gibi birçok ülkeden çok daha fazla. Biz hava ambulanslarına nasıl, ne zaman ihtiyaç diyoruz? Haberde de belirttiğiniz gibi aslında bunun çok önemli iki endikasyonu var. Yani iki durumda çok önem kazanıyor. Buna üçüncüyü de ekleyeceğim. Bu iki durumdan biri işte ulaşım, hastaneye ulaşım süreniz hastanın hayatını riske atacak bir süredeyse. Yani mesela İstanbul'dasınız ve trafikten dolayı ulaşamayacağınızı öngörüyorsunuz. Veya diyelim ki ben şimdi Kanuni Sultan Süleyman Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim. Marmara Pendik'ten bir hasta gelecek veya biz onlara bir hasta nakledeceğiz bir endikasyonla. Bu durumlarda eğer kritik bir hasta varsa bunu kara ambulansıyla götürmeniz çok sakıncalı olabilir. Dolayısıyla hava ambulansı şehir içinde bu durumlarda çok önemli avantaj sağlar. Bunun dışında eğer 200-300 kilometreden daha fazla bir mesafeden hasta nakli gerekiyorsa bu durumlarda da uçak ambulansları endikasyonu doğuyor. Neden? Çünkü eğer hasta kritikse, şimdi zaten biz kritik hastaların nakillerinde daha çok bunlardan faydalanıyoruz. Kritik hastada süre çok önemli. Şimdi 200-300 kilometrenin üzerinde olan mesafelerde uçak ambulans kullanmanız çok önemli bir avantaj. Özellikle bu sizin haberde de bahsettiğiniz gibi 4 sedyeli, 3 sedyeli, 2 sedyeli olanlar bize daha fazla hareket imkanı da tanıyor. Mesela hastalara ben şunu anlatayım. 2008'den önce birkaç defa nakil yapmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Ben kendim de bu işin bir parçası oldum. O zaman Zirai Donatım Kurumu'nun herhalde ambulansların onlardan çevirme şeylerle yapmaya çalışıyorduk. O da çok lüks bir şeydi. Adım atacak yer yoktu. Yani hastanın kalbi dursa müdahale edemeyeceğiz. O pozisyondaydı. Şimdiki helikopterlerimiz ve uçak ambulanslarımız bu konuda çok konforlu, çok güzel bir hizmet veriyor. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Sağlık dönüşümü, sağlık reformu çok büyük yatırımlarla gerçekleştirildi ama bunun özellikle parlayan yıldızı bizim acil sağlık hizmetleri ve hava transferleri oldu.
Evet.
Gerçekten birçok ülkede olmadığı kadar bunu çok hızlı ve çok güzel gerçekleştirebiliyoruz. Hele bunun maddi bir şey olmadan yapılıyor olması çok büyük bir nimet, çok büyük bir hani hizmet diyelim. Çünkü neden? Şimdi siz hastayı çok acil nakletmek istiyorsunuz ama eğer bunlar parayla veya işte prosedürlerle olsa zaten o kadar vakit kaybediyorsunuz ki hastayı nakletmek istemiyorsunuz. Ama şimdi bu hizmetler devletin ve bakanlığımızın bu konudaki imtiyazıyla çok rahat verilebiliyor.
Hı hı.
Gerçekten bu bizim için çok büyük bir başarı diye anlatmak istiyorum.
Evet.
Evet.
Yani hizmet karşılığı hastalardan ücret alınmıyor olması da herkesin bu hizmetten yararlanmasını sağlıyor. Sayın Hocam çok teşekkür ederiz. Acil tıp uzmanları, süremiz kısıtlı ama birkaç cümleyle alalım lütfen.
Ben bir şey de ilave etmek isterim. Bir şey ilave şöyle hemen şöyle söyleyeyim. Yani biz 4 hastayı aynı anda taşıyan bir uçak helikopterden bahsettik. Bu Avrupa'da sadece bir tane var. Düşünün, bütün Avrupa'da bir tane var. Yani geldiğimiz konum çok önemli. Gerçekten biz bu yüzden şükranlarımızı iletiyoruz yetkililere. Hava transferi bizim açımızdan çok önemli. Daha da iyiye gidecektir diye umuyoruz.
Peki Sayın Hocamıza çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Başar Cander hocamız hava ambulansıyla ilgili bütün detayları, hava transferiyle ilgili bütün detayları bize aktardı. Sağ olunuz değerli katkılarınız için.
Teşekkürler.
Şimdi devam ediyoruz. Efendim yurt dışındaki Türklerin tahliye